Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve es'eluke bi esmaike ya kaşif, ya faric, ya fatih, ya nasir, ya zamin, ya amir, ya nahi, ya raca, ya murteca, ya azimer raca. Subhaneke ya la ilahe illa entel emanel eman. Hallisna minen nar. Allah'ım, senden şu güzellerden güzel isimlerinin hakkı için istiyorum, talep ediyorum. Ey kullarının üzerindeki bela ve musibetleri kaldıran kaşif! Ey mükedder ve mahzun kullarına fereç ve mahreçler lütfeden faric! Ey mahlukatına rızık ve rahmet kapılarını açan Fatih! Ey dilediklerini yardım ve nusretiyle destekleyen Nasır! Ey kullarının ihtiyaçlarını gidermeye ve onlara gelebilecek zararları uzaklaştırmaya kefil olan Damin! Ey ol emriyle kainatta mutlak tasarruf sahibi olan ve kullarına inanıp salih ameller işlemelerini emreden Amir! Ey kullarını inkar ve isyandan nehyeden Nahi! Ey rahmet ve affı umulan ve teveccühlerine muntazır olunan Reca! Ey kerem, lütuf ve ihsan sadece kendinden beklenen Mürteca! Ey reca duygusunu kullarının gönlüne armağan eden ve onların hüsnü zanla rahmetinin engin tecellilerini bekledikleri Azimur Raca! Sübhansın Allah'ım, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin. Senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden, muhafaza buyur bizi cehennemden. Ya mu'inel zu'afâ, ya kenzel fukara, ya sahibel gurabâ, ya nasiral evliya, ya kahiral a'dâ, ya rafi'as semâ, ya kâşifel belâ, ya enisel evliya, ya habibel etqiyâ, ya ilahel agniya. Subhaneke ya la ilahe illa entel emanel eman.
Hallisna minen nar. Ey zayıfların yardımcısı, ey ihsanları fakirlerin hazinesi, ey gariplerin sahibi, ey dostları olan müminlerin yardımcısı, ey düşmanlığı meslek haline getirenleri kahreden, ey semayı yükselten, ey belaları uzaklaştıran, ey veli kullarına enisü celis olan, ey işlerini takva yörüngeli götüren muttaki kullarını seven ve onlarca çok sevilen, ey bütün zenginliklerin yegane kaynağı ve gönül zenginliğine ulaşmış bahtiyarların biricik ilahı, Sübhansın Allah'ım, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin, senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden, muhafaza buyur bizi cehennemden. Ya evvele kulli şeyin ve âhireh, ya ilahe kulli şeyin ve sani'ah, ya razika kulli şeyin ve halikah, ya fatira kulli şeyin ve melikeh, ya qabida kulli şeyin ve basidah, ya mübdi'e kulli şeyin ve mu'ideh, ya müsebbibe kulli şeyin ve mukaddireh, ya murabbiye kulli şeyin ve müdebbireh, ya mükevvire kulli şeyin ve muhavvileh, ya muhyiye kulli şeyin ve mumiteh. Sübhaneke ya la ilahe illa entel emanel eman. Hallisna minen nar. Ey her şeyden evvel ve her şeyden ahir, ey her şeyin ilahı ve cemal sahibi sanatkarı, ey her şeyi yaratan ve rızık veren, ey her bir şeyi yoktan ve emsalsiz şekilde varlık sahasına çıkaran ve onun sahibi olan, ey bütün kainatta can alan, ruhları sıkan, erzakı kısan ve genişletilecekleri genişleten, ruhlara inşirah veren, her şeyi bereketlendiren, ey her şeyi ilk yaratan ve hayattan sonra ölümü, ölümden sonra da hayatı geri veren, ey her şeyi sebepleriyle beraber yaratan ve sonsuz hikmetine göre her birine uygun ölçüler takdir eden, Ey her şeyi terbiye edip yetiştiren ve her şeyin tedbir ve idaresini yedi kudretinde tutan, ey dilediğini dilediği gibi evirip çeviren ve halden hale sokarak değişik tecellilerini sergileyen, ey her şeye hayat veren ve dilediği zaman verdiği hayatı geri alan, Sübhansın Allah'ım, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin, senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden, muhafaza buyur bizi cehennemden. Ya hayra zâkiri ve mezkûr, ya hayra şâkiri ve meşkûr, ya hayra hamidi ve mahmud, ya hayra şahidi ve meşhud, ya hayra da'i ve med'u, ya hayra mucibi ve mucab, ya hayra munisi ve enis, ya hayra sahibi ve celis, ya hayra maksudi ve matlub, ya hayra habibi ve mahbub. Sübhaneke ya la ilahe illa entel emanel eman. Hallisna minen nar. Ey yalnız yüce zatı kullarını teşrif, tekrim, lütuf, ihsan, üns ve rahmet esintileriyle anan ve kulları tarafından sadece kendisi zikir, fikir ve ibadetle anılan, ey kulları lisan, kalp ve azalarıyla yalnız kendisine karşı şükürle gerilen, bütün nimetlerin kaynağı sadece kendisi olan ve şükredenlere nimetlerini artırarak mukabelede bulunan, ey hamd edenlerin mükafatlarını en güzel şekilde veren ve şan-ı şerefiyle herkesin hamdü senasının biricik merci'i olan, ezelden ebede bütün hamdler kendisine raci bulunan, ey sadece yüce zatı her şeyi ra'yel ayn bilip gören ve varlığının delilleri her yanda en açık şekilde müşahede edilen, ey kullarını dünya ve ahiretin güzelliklerine davet eden ve kullarının yüce dergahına yönelttiği çağrı ve yakarışlara en güzel şekilde mukabelede bulunan, ey mahlukatının lisan hal ve kal ile yaptıkları dualara yalnız kendisi icabet eden ve her buyruğuna icabet edilmeye yalnız yüce zatı layık olan, Ey hayatlarını üns billah ufkunda sürdürenlere katiyen yalnızlık yaşatmayan ve maiyetine erenleri ünsünün baş döndürücü güzellikleriyle sarıp sarmalayan, ey sohbet ve dostluğu, huzur ve maiyeti samimi gönüllere aşkın varidat ve huzur bahşeden, ey sadece kendisine teveccüh ve kendisini talep bizzat bir anlam ifade eden biricik maksud ve hakiki matlub, ey sevgisi her şeyin başı, bütün sevgilerin en saf, en duru kaynağı ve yüce zatı bizzat sevilmeye layık olan yegane mahbub, Sübhansın Allah'ım, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin, senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden, muhafaza buyur bizi cehennemden. Ya men huve limen da'ahu mucib, ya men huve limen ada'ahu habib, ya men huve limen ahabbehu qarib, ya men huve bimen eradahu alim, ya men huve limen racahu kerim, ya men huve bimen asahu halim, ya men huve fi hilmihi hakim, ya men huve fi hukmihi azim, ya men huve fi azametihi rahim, ya men huve fi ihsanihi kadim. Sübhaneke ya la ilahe illa entel emanel eman. Hallisna minen nar. Ey kendisine dua ile iç döken kullarına icabet eden mucib! Ey ömrünü kulluk çizgisinde sürdürenleri zatına mahsus muhabbetle seven Habib! Ey evvelen ve bizzat kendisini sevenlere kurbiyetini hissettiren garip! Ey hakkın muradını esas kabul edip onu takip eden ve yalnız onu arayan kullarını çok iyi bilen ve onlara farklı muamele eden alim! Ey kalpleriyle yüce zatının cömertliği etrafında pervaz edip ona sığınma yollarını araştıran ve onun ihsanlarını uman kullarına hep keremiyle karşılık veren Kerim! Ey sürçüp isyan işleyen ve isyanında ısrar etmeyen kullarını hemen cezalandırmayıp onlara düşünme mühleti veren Halim! Ey hilm ile muamelesinde sonsuz hikmeti bulunan Hakim! Ey hüküm ve hakimiyetinde büyüklük ve ululuğu müşahede edilen Azim!
Ey azametiyle beraber kullarına çok merhametle muamelede bulunan Rahim! Ey iyilik ve ihsanları ezeli olan Kadim! Sübhansın Allah'ım, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin, senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden, muhafaza buyur bizi cehennemden. Ya İlahel Alemin, işte tekrar huzuruna geldik. Senden dua, dua, niyazda bulunuyoruz. Dualarımıza icabet eyle ya Mucib. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kainatın zerreleri, mahlukatın sayıları adedince salatu selamları olsun. Salat ve selamlarımızı bizlerden ona ulaştırıver. Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun. Amin ya mu'in ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.